Sen din tüccarısın. Dindar insanların inançlarını sömüren bir insansın.
Sen bizden muhafazakar Demokrat Parti kimliği sahibi AK Parti'den ateist bir nesil yetiştirmemizi mi bekliyorsun? O belki senin işin olabilir. Senin amacın olabilir. Ama bizim böyle bir amacımız yok. Hani Atatürkçüydünüz? Niye saygı duymuyorsunuz? Gece başka, gündüz başka. Bunlar sirk cambazı, sirk.
Sevgili seyirciler, Basın Kulübü devam ediyor. Bu programda AK Parti'nin e, siyasetin merkezini absorbe etmesi, onun üzerine dönüşmesi, bir kitleyi dönüştürmesi. Fakat son zamanlarda tekrar milli görüş reflekslerine sahip, tam milli görüş de denilemez belki. Diğer yer milliyetçi, yer yer e, daha e, başka kitlelere ihtiyaç duymuyormuş gibi, artık ihtiyacı kalmamış gibi davranan bir üsluba bürünmesi.
Muhafazakar.
Bunun nedenleri üzerine uzun e, e, bir tartışmaya başladık ve reklama gitmeden önce İhsan Eliaçık, özellikle AK Parti ile beraber belli bir e, kitlede, tabanda görünen zenginleşme ve bunun tezahürleri üzerine bir tartışmaya girmişti. Yarım kaldı. Ona devam edin isterseniz.
Evet, şimdi
Dört şey olmadan zenginleşme olmaz diyorsunuz ve arkadaşlar size itiraz ediyordu.
evet.
Siz onu söyleyin.
Evet, ben e, şunu söylüyorum. Şimdi bir insan faiz geliri olmadan, emek sömürmeden, birinin emeğini sömürmeden, kamu imtiyazı kullanmadan ve bilgi tekeli oluşturmadan nasıl zengin olabilir?
Üretimle hocam.
Nasıl servet biriktirebilir? Şimdi ee, bir toplumda icatlar yapılıyorsa bu zengin ile yoksulun zengin ile yoksul arasındaki uçurumu giderek kapatıyor olması lazım. İcatların bu işe yaraması lazım. Tam tersi yapılan bir icat, icat yapanı e, aleyhül alaya çıkarıyor ve diğerlerini yerde süründürür halde korkunç bir uçurum meydana getiriyorsa bu yapılan icadın toplumsal bir yararı olmadığını gösterir. E, bugün dünyada en çok serveti, servet sahibi olan kişinin yetmiş iki milyar doları var. Birleşmiş Milletler'in yaptığı açıklamaya göre koskoca Afrika kıtasının açlık sorununu çözmek için kırk milyar dolara ihtiyaç var. Adamın servetinin yarısı koskoca Afrika kıtasındaki açlık sorununu çözüyor.
Şimdi böyle bir dünya adaletli bir dünya mıdır? Böyle bir dünyada hala zenginleşmeyi savunmak, hala her mahallede milyoner yetiştireceğimiz politikaları izlemek bana göre doğru değil. Politika sosyal adalete dönmelidir. Zamanın ruhunun gidişatı oraya doğrudur. Asıl olan her mahallede milyoner, milyarder, trilyoner yetiştirmek değil, her mahallede aç ve yoksul bırakmamaktır. Böylesi toplumlar daha güçlü toplumlardır. Ee, zengin ile yoksul arasında uçurum meydana gelen, derin çelişkilerin olduğu toplumlar huzursuz toplumlardır. Bu toplumlarda her türlü suç, dini tabirle günah ürer durur. Ama zenginle yoksul arasındaki uçurum ne kadar yaklaşmışsa birbirine, bu toplumlar sağlıklı toplumlardır. Gelenekleri, töreleri, ahlakı sürdüren, devam ettiren toplumlar da genellikle bunlardır. Şimdi bizim yaptığımız eleştiri şu açıdan ele alınması gerekir. Ee, madem muhafazakar, muhafazakarız, o zaman e, bizden nasıl ateist yetişti, nasıl yetiştirmemizi istersin diyor. Ee, Kur'an'dan ilham almak lazım diyor. Kur'an dersleri koyuyoruz, peygamberimizin hayatını koyuyoruz diyor. Diyor, ha o zaman dur. Bunun bir bedeli var. Ağzına Kur'an dedi aldığın an, peygamberimiz dediğin an, bunu siyasette savunduğu an, kardeşim bunun bir bedeli var. Bu bedeli ödeyeceksin. Bu bedeli ödemeden sadece oy almak için bunlar konuşulmaz. Nedir o bedel? Ben görüşümü söylüyorum. Katılan katılır, katılmayan katılmaz. Peygamberimiz yirmi üç sene kamu hizmeti yapmıştır. Dinu devlet için çalışmıştır. Muhafazakar vicdana sesleniyorum. Peygamberimizin ismi anıldığında sallallahu aleyhi ve sellem de elini göğsüne götüren milyonlarca muhafazakarın vicdanına sesleniyorum. yirmi üç yıl kamu hizmeti yapmıştır ve mülkiyetsiz ölmüştür. Ceketiyle gelmiştir, ceketiyle gitmiştir. Geride birkaç kap ve bir kitap bırakmıştır. O kitap da işte Kur'an-ı Kerim'dir. Madem peygamberimizi örnek alacaksınız, sizin de böyle kamu hizmeti yapmanız gerekir. Sizin de ceketinize gelip ceketinize gitmeniz gerekir. Kamu üzerinden kamu imtiyazı kullanarak, ihale dağıtarak, yandaşa peşkeş çekerek, siyasete başladığında hiçbir şey yok, siyasetten çıktığında trilyoner olarak giderseniz, bu Kur'an-ı Kerim'in Tövbe Suresinin otuz dördüncü ayetine göre ateştir. Geride bu şekilde kamudan kazanılmış mallar bırakarak gitmeyi ateş olarak söylüyor. Peki şunu soruyorum.
Madem zengin olmaya çalışıyorsunuz, madem servet biriktirmeye çalışıyorsunuz, buna en layık olan alemlerin efendisi, fahri kainat, nebiler nebisi, Allah'ın Resulü layık değil miydi? Siz mi layıksınız, o mu layık? Neden yok? Neden yok? Burada unutmuş olamaz. Burada bir kıtlık falan yok. Tam tersi servetin içindeydi. Önüne servetler yığılmıştı. Öyle ki mescidin kapısı zekat mallarından geçilmez olmuştu. Fakat hiçbirine dokunmadı. Çalışan adamın nasırlı elini öptü. Bu ele cehennem ateşi dokunmayacak dedi. Bu kadar da çalışmayı teşvik ediyordu. yüz seksen üç tane aileyi Medine'ye geldiğinde kardeş yaptı. Varını yoğunu herkesi bölüşmeye çağırdı ve bir paylaşım ruhu her yere kapladı. Şimdi eğer Kur'an'dan ve peygamberden ilham alacaksak, yüzde elliye yakın bir insan size oy veriyorsa, siz de oradan, oradan, oradan ilham alıyorsanız, memlekette bir rant coşkusu değil, sosyal adalet, paylaşım, bölüşüm coşkusu olması gerekmez mi?
Hocam bir şey sorabilir miyim? İhsan Hocam.
Bu neden olmuyor?
AK Parti servet kısmını hallettiğinde çözmüş olacak mı bütün geriye kalan defoları? Yani hani bir sürü sorun var.
Bilakis değil mi? Servetle ilgili vaatleri dolayısıyla da bu kadar oy aldı. Yani şimdi sizin söyledikleriniz çok
Evet.
Yani şimdi
doğru. Fakat bir de işin siyasete
İhsan Bey'in o e,
yani biraz haksızlık, ben,
tercümesi var.
şeyi yüzde
Halk,
bence
üç oy alır.
halk
Şimdi ben,
orada haksızlık ediyorsunuz.
refah toplumu, e, kazanmak, iş imkanı.
şimdi bakın ben e, politik eleştiri yapmıyorum.
Ahlaki eleştiri.
Kervana bak yüzde elli bir oy aldığı gece bir yazı yazdım. Yazının başlığı şu: kervana son hücum. Bu nedir? Bu kervana hücumdur. Doğru. Böyle bir şey vardır. Ben diyorum ki ya halkların geneli zaten böyledir.
Hocam, hocam bence siz,
Peygamber zamanındaki halk da böyleydi. Bak Peygamberimiz ee, veda hutbesinde yüz bin kişi vardı. Vefat ettikten sonra e, bunların hepsi isyan etti. Dediler ki zekat vermeyeceğiz. Peygamberin getirdiği mülk ve paylaşım düzenini kabul etmiyoruz. Namazda kılacağız, oruçta tutacağız, hacca da gideceğiz. Her şeyi yapacağız ama bu paylaşım işi bize gelmiyor dediler. Peygamberin halkı bunu söyledi. Bu hep böyledir zaten. Ama biz idealist insanlarız. Bu ruh sayesinde dünyadaki adalet talebi, vicdan talebi zaten ayakta duruyor. Şimdi siz de o kervana katılırsanız o zaman et kokmuş, tuz da kokmuş demektir.
ama sorun sadece sermaye sorunu
Evet, Levent,
Bir şey söyleyeceğim.
değil ki.
sen konuşacaksın, bir türlü konuşamadım.
Değil, doğrudur. Sermaye sorunu değildir. Ama konumuz bu olduğu için şimdi ben bunu konuşuyorum.
Hayır, şöyle söyleyeyim.
Şimdi kamu icraatını, kamuyu kullanma gücü açısından da mesela onu söyleyecektim.
Yani
Şimdi bir bakan hain diyor. Bak kamu kamu adamı nasıl olunur? Ben bu ben bu arkadaşların kamu idaresinde bilmedikleri görüşündeyim. Yani vatandaşlardan bir kesimine elinde mahkeme belgesi olmadan, ki sadece vatan haini diye bir mahkeme size belge verebilir, ee, bir yargı sürecinden geçmeden, Elinde e, polis yetkisi bulunduran, kanun yetkisi bulunduran, silah elinde olan, yürüyün dediği zaman binlerce polisin üzerine sarabilecek kan, e, emretme yetkisine sahip olan bir kişi toplumun bir kesimine nasıl hain, nasıl hain diyebilir?
yetmiş beş bin diye rakam da var.
Evet.
Böyle
Hocam orada bir şey söyleyeyim.
O konuda
bir şey olabilir mi?
Bir
Evet Levent Bey buyurun.
katılıyorum.
dakika, ben orada bir şey söyleyeyim.
Hı hı.
İhsan Hocam, yüzde elli bire haksızlık ettiğinizi düşünüyorum. Yani hani AK Parti'nin içerisinde bir kısım hepimizi görüyoruz. Haksız, hukuksuz bir şekilde zenginleşiyor olabilir. Yüzde elli birin tamamı aynı iştahla peş peşe takıldı. Hakikaten haksızlık olur. Anadolu'yu geziyorum. O kadar saf, o kadar temiz, o kadar e, berrak bir duyguyla...
O yüzde üçü geçmez.
Yok hocam ya.
Olur mu abi? Böyle bir şey denir mi canım?
Haksızlık etmeyin ya. Hakikaten haksızlık ediyorsunuz.
Evet.
Yani ben
İdeolojik oylar,
Yani böyle bir
Siyasal proje
tersten söyleyeyim.
e,
Ben
yok, e, görebildiği
vahşiler sürüsü
Hayır,
proje yok.
gibi tanımlamanın da gerçekten de çok adaletten uzak olduğunu düşünüyorum.
ben tersten söyleyeyim. Sizin dediğiniz, sizin dediğiniz belki yüzde üç, yüzde beştir.
e,
O
AK Parti ve
ideolojik
kadar değil.
tabanını.
oylar, içinde rant coşkusu olmayan oylar yüzde beşi
Hayır.
Ya bu rant olayı nedir?
geçmez.
Bir saniye, bir
Ya çok kötü bir
Hocam yok ya.
birkaç sözüm. Yani bu zengin olan muhakkak çalmaktadır.
tanımlama yani.
Bu bir ideoloji abi, ben bunu kabul etmiyorum.
Bir de haks, hayır bir haksızlıktır zengin
Adam ticaret diye bir
Olabilir, kabul et.
olana yani.
şey var İslam'da ya. Yani ilk baştan beri Peygamber Resulullah evet mirassız öldü. İslam'da miras hukuku var ama. Yani miras miras
Tamam, o mülkiyet dağıtılsın diyedir.
Hayır, Hazreti Osman'ın zenginliği var.
batıl. Hayır, çocuğuna bırakmak için var. Kur'an'da, Kur'an-ı Kerim'de yani kızına çocuğuna nasıl miras bırakacağın Kur'an-ı Kerim'in hükmüdür bu.
Tamam, o işte paylaşımın nasıl olacağını göstermek içindir.
Ya İslam ya paylaşımı çocuğuna bırakıyor yani insanlar.
Hocam helal yoldan kazandıktan
Olabilir
Yani ve her,
sonra.
canım, o havayıcı hasiyesidir.
her şeyin paylaşılacağı bir yerde insanlar niye çalışacak, niye üretim yapacak?
Hayır, o temel ve zaruri ihtiyaçları e, anlatıyor orada. Yani bir kimse bütün bir servetini bir kişiye bırakmasın diye şeriat müdahale ediyor. En ayrıntılı bir şekilde onu herkese
Şeriat devletten koruyor onu.
Yüksel Bey,
dağıtıyor.
Gasp
Bakın
Yüksel Bey buyurun.
Hocam.
edilmesinden koruyor.
Bir
canım şimdi bir,
Yani
dakika, bir dakika.
bakın
İhsan hocam.
şeye de benziyor.
yoldan mi, mirasa tanıklara da ver, yoksullara da ver, e, ana babaya da
Yani
Ee,
hakkını ver, yoldan geçene de ver diyecek neredeyse.
çok az konuşabilen
Yoksula da hakkını vermiyor.
Yolda kalmışlara ver diyor.
konuklarımız oluyor. Ee, Yüksel Bey siz e, şey yapar.
Şimdi ben biraz şöyle bir şey görüyorum. Şimdi AK Parti Kemal Derviş'ten aldığı modeli yani e, götürüyor iktisadi anlamda. E, ama onu dillendirmiyor, doktrine çevirmiyor. Örneğin liberaliz e, çok zaman yani nadiren liberaliz de diyorlar. Onun rakipleri e, işte İhsan Bey'de de görüyorum daha ahlakçı bir dille e, karşılarına dikilmeye çalışıyorlar. Fakat o ahlakçı dilin siyasetteki karşılığı, bildik karşılığı e, üzerinden çok mesela sol ya da sosyalist gibi şey, o şekilde de tanımlamak istemiyorlar belki ama e, burada ha, burada şöyle bir e, durum var.
Evet, o da alerji çıkarıyor sanki.
Yani işte e, İran'da Abdülkerim Suruş'un temsil ettiği bir şey var. Kur'an belli konularda ilkeler verir ama siyasal hiçbir örgütlenme ya da doktrin dayatmaz. İnsanlar çağın gereklerine göre bunu yaparlar e, diye bir şey var ya. Bence AK Parti'nin e, daha e, muhalifi olan kesimlerin de bu konuda fazla düşündüklerini e, ben göremiyorum en azından. Yani verili e, kavramlar ve pratikler üzerinden kendilerini ifade etmiyorlar. Örneğin İsveç bana göre yeniden bölüşümün muazzam bir örneğidir. E, İsveç'te özel sektör yüzde, devlet sektörü, kamu sektörü yüzde on beştir.
E, özel sektöre dayalı muazzam bir yeniden bölüşümcü ve hele vergi ahlakına dayalı bir sistem vardır. Ben şey demeye çalışıyorum. Yani bu tür tecrübelerin e, üzerinden tabii ki eksiklerini de eleştirerek tartışmaya götürmediğiniz zaman e, e, sadece ahlaki bir uyarı e, yapan entelektüeller olarak kalıyorsunuz. E, AK Parti'nin çok büyük bir mahareti var. Anti-entelektüelist bir parti çünkü entelektüelizmi, yani entelektüellerle düşüp kalkmanın, affedersiniz, oy getirmediğinde kavranmış bir parti. Yani müdahil olamıyorsunuz. Bir taraf doktrinsiz ilerliyor, öbür taraf ise e, e, sadece İslam'ın belli özleri üzerinden ahlaki bir pratik şey e, karşıtlık üretebiliyor ama e, o bence toplumda ikna edici bir karşılık bulamıyor.
Doktrine gömülmüş bir hal oluyor.
Bildiği kavramlar üzerinden ya da gördüğü, gündelik hayatta gördüğü somut şeyler üzerinden pek ilerleyemiyor gibi geliyor bana.
Yani etkin bir muhalefet üretmenin yolu artık bu saatten sonra model üretmekten geçer. Çünkü profesyonel iktidarla karşı karşıyayız mı diyorsunuz?
Tabii ki
Ama
Model üretmek.
yani, ama dünya sistemi içinde e, muhalif olmak zorunda kalıyor artık rakiplerde.
evet.
Mesela e, dünya sistemi içinde hareket ediyor AK Parti. Sistemin daha çok kazananları yanında yer alıyor. İşte NATO içinde, işte Suriye'deki pozisyonu vesaire. Onun rakipleri ise e, artık yani hayır hayır Suriye içinde evet.
Suriye'de mazlumların yanında yani alakası. Suriye'de rejimin katlettiği milyonlarca masum insanın yanında şu an Türkiye yani.
O, ben e, Suriye'deki aktif olan rolüne e, sorun görmüyorum ama şunu
İyi ki de yanında.
Bence Suriye işi biraz daha farklı,
söylemeye çalışıyorum. Bakın iktidar
Orası biraz karışık.
Ben konuşalım
karışık yani. Orada bir mazlum
hayır, iktidar iktidar küresel
istiyorsanız.
taraftar da yok.
e, hani iktidar küresel
NATO planlarının yanında mı, mazlumun yanında mı karıştı?
NATO'da Milosevic'le beraber nasıl berabersek burada da beraber, çok da iyi yani.
ilerliyor ya, o ayrı bir tartışma. Yani Suriye çok şey.
NATO, NATO mazlumları mı savunuyor?
Milosevic'e karşı nasıl berabersek? Evet, Suriye'de mazlumları
İstiyorsanız ben sözümü bitireyim.
Ya NATO'nun kendisi zalim zaten.
Peki Irak'la niye beraber değildik?
Nasıl mazlumları savunuyor?
NATO'nun kendisi zalim değil.
Ben, bence buraya bağlayabiliriz. Bakın.
NATO o zaman Milosevic en büyük kahramandı NATO'ya karşı.
Hayır.
Bakın.
NATO zalimdir diye bir şey ben NATO'nun
Mustafa'cığım.
Şimdi e,
zulmettiği de var, hayırlı
Hayır Mustafa, Irak'ta
Hayır.
iş, yaptığı iş de var.
niye beraber olmadık?
ama bakın Suriye konusunda benim tam olarak ne düşündüğümü bilmeden konuşuyorsunuz.
Irak'ta çünkü yanlış yaptı, karşıydık, haklı olarak karşıydık yani.
Ee, Mustafa Bey, yani Suriye konusunda çok...
Nasıl? Aynı şey.
Nasıl aynı şey ya? Bütün dünyada her şey aynı şey olabilir mi ya?
Bir dakika, bir şey söylemeye çalışıyor galiba.
Şimdi bakın Suriye konusuna bağlayabiliriz. Bence o da reel politik tartışması anlamında iyi olur. Ben sadece şunu söylüyorum. Yani küresel iktidar, iktidarın küresel biçimde işlemesi nasıl ona avantaj sağlıyorsa muhalefetin de küresel biçimde ve verili kavramlar ve somut e, süreçler üzerinden kendine dil bulması lazım. Bence Türkiye'de İslamcı e, bakiye daha bunu başarmış değil. Yani sadece onu söylüyorum. Suriye konusu
Şimdi Yüksel Bey şöyle bir şey var.
Nihal.
Suriye konusunda e,
Buyur Mustafa.
Evet, evet Suriye konusuna
bir şey söylemedim ben.
Mustafa Bey epeydir söz istiyor.
yani ama söylediği şey üzerine bir şey söylemem lazım. Bu Suriye konusuna gireriz de. Ee, şimdi bu söylemin politik dili var. Ve oluşacaktır da. Şimdi bu giderek artacak. Ben diyorum ki öyle görünüyor ki on beş yıllık AK Parti iktidarı Türkiye'ye vereceğini vermiştir.
on yıl.
Bundan sonra AK Parti iktidarı Türkiye'ye zarar verecektir. Ya kendi içerisinde yeni bir ruh doğuracak ya o iklimden daha sosyal adalete vurguluk yapan, daha paylaşmaya vurgu yapan önce bir söylem çıkacak ve
Var mı öyle bir topluluk hocam?
Tamam. Ee, arkadaşlar reji reklam için uyarıyor.
kalplere bir ateş düşürecek veya onun politik dili oluşacak.
E, toparlarsak reklama
Hocam öyle bir
Ben
Ben birkaç şey
topluluk var mı?
gidişatı oraya
söyleyeceğim.
E, reklamdan sonra sana söz vereceğim Mustafa.
doğru görüyorum.